Behçet görmüş sizi ha burada. Ben gördüm yolda. O koçeri deyyusunun suratı. Bu ellerin avuçlarının içinde senin. Bu kaç?
857.
Az daha çalışman lazım. Tam olmadı.
Bu kadın ruh hastası, öldürecek seni, gülme. Bana bak. O vahşi doktorunuz Fırtına Koçeri meydan savaşında dövüşüyor. Hastasına bakmıyor. Burada tek doktor benim. Benim de açlıktan başım dönüyor çünkü yemek vermediniz. Hastayım, ateşim var. Çünkü dışarıda yatırdınız. Sen şu bebeği hemen doğur yoksa düşüp bayılacağım. Ben birazcık böyleyim. Sıcak nevaleyim birazcık.
Nesin?
Sıcak nevaleyim. Şey siz şey gülmeyen insanlara soğuk nevale demiyor musunuz?
Evet.
Tamam ben de sıcak nevaleyim işte.
Senin IQ'un kaç?
175.
Yuh!
Biliyordum.
La Einstein işine bak kardeşim. Kız sen baya baya süper zekasın ha.
Akademik konularda yani, hayatta değil.
Ya orası anlaşılıyor zaten ya. Onu söylemene gerek yok. Haydi.